Merhaba, Özbek samsası yapıyoruz. Özbekistanlı yardımcım hamurunu kendi hazırladı.
Bunları ne yaptın?
Yağ.
Ben de ona biraz yardım ettim.
Yağladın mı?
Ben hiç yemedim, hiç görmedim. İlk defa yeme ve yapma imkanım oldu.
Şimdi samsa yapıyoruz. Etin içinde ne vardı? Soğan, biber, tuz,
Hı. Ne oldu?
baharat yok var mı başka?
Hı?
Başka baharat var mı?
Sinçke.
Yağ var bir de. Normal. Bunun içinde hamurunda bir yumurta koydun.
Hı.
Tuz koydun.
Hı. Su.
Su koydun. Un. Bir de maya.
Hı.
O mayanın hepsini koydun mu? Bunları ha, yağlı olduğunu bilmiyordum. Hepsini böyle açmam mı lazım? Hep böyle açmam mı lazım tabak gibi? Sonra yapacağım.
Hı. Hepsi.
Bir tane tabağın içine koymanı gerek var mı? Böyle mi yapıyorsun? Ha. Üçgen doğru. Yuvarlak da yapıyorlar ama değil mi?
E, sonra o açtı ve ben kapattım. Bunların çoğunu ben yaptım. Öğrendim ben de. Sonra üstüne yumurta sürmemiz gerekiyormuş. Yumurtanın tek sarısı mı dedim. Hayır, tüm olarak dedi. Ee, onu da sürdüm. Sonra ayarladım. Çırptım biraz. Bu arada etimiz dana etiydi. Onu bir belirteyim. Kuzu değildi.
Yok
Üstüne biraz çörek otu serptik ki gerçekten çörek otunun verdiği bir e, kendine has bir koku çok güzeldi.
Yumurtaları da sürdük.
Sonra fırına koyduk yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakika kadar güzel bir kabardı falan pişti.
Evet, bu da diğer.
Bu da diğer katlama yöntemlerinden biri. Bu daha pratik geldi bana, hoşuma gitti. Bunu da yapabildim. Biraz zor ama yaptım.
Kilo. Of, nasıl kabarmış.
Oo.
Çok güzel olmuş.
Oo.
Çok güzel. Bakayım içine. Ay, of, çok iyi.
Özbek somsası.
Özbek somsası mı? Somsa mı? Sam.
Somsa.
Somsa.
E, fark etmez, ikisi de aynı.
Çok güzel.
Oh. Aa, biz afiyetle yedik.
Ama çok güzel.
Çok güzeldi tadı bu arada. Sıcak sıcak içi sulu suluydu böyle.
Harika.
Harikaydı. Kesinlikle yapmalısınız. Çok aslında zor bir şey değil yani. Hamurunu tutturmak mesele.